Yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları, ikili maç. Yapma Runo, şimdi hız trenine binelim.
Ben Feris Çarkı'na binmek istiyorum.
Hız treni dedim.
Feris Çarkı!
Kendi etrafında dönen bir çark. Ne eğlenceli ama.
100 kilometre hızla aşağı yukarı gitmediği için eğlenceli olmadığı anlamına gelmez.
Evet, sıkıcı olur.
Benim cebimde 6 bilet var. Sende ne var?
Ne bileyim ben.
<laughs> Tüm paranı o sosislere harcamasaydın keşke, değil mi? Feris Çarkı'na binersen biletlerimi paylaşırım.
Sen çok kötüsün. Sonunda bunun olacağını biliyordum.
Harçların hepsini harcadın. Bütün gün yemek yedin. Paran kalmadı. Hiç paran yok. Hız trenine binmek istiyorsan bana iyi davranman gerekir.
Sosisli. Sana bir sosisli aldım. Onun bir değeri yok mu yani?
Sosisli mi? Beni dinle dostum. Şimdi Feris Çarkı'na bineceğiz. Biletlerimi istiyorsan söylediklerimi yapacaksın.
Ha? Ben hız trenine binmek istiyorum.
Hız trenine binmek istiyorsan önce benimle
Eğer hız trenine binmek
Yine
Feris Çarkı'na
istiyorsan önce benimle
başladılar.
bineceksin. Yoksa hayatta
gelmek zorundasın.
İnsanlar gerçekten ilginç bir tür.
Tamam mı? Bana uymazsan başka şansım yok. Yoksa seni mahvederim.
öğrendi.
Benim istediğimi yapacaksın.
Feris Çarkı!
Ha? Orada neler oluyor? Ha, harika.
Bayanlar baylar, bir sonraki illüzyonumuz için iki gönüllü alabilir miyiz?
İlgilenen birileri var mı?
Evet, ben.
Evet ben. Beni seçin.
İkiniz buraya gelin hadi.
Evet, yaşasın.
Ha, harika. <laughs> Geldik.
Tadam.
Bir kart numarasıyla başlayacağız. Hadi bir kart seçin. İstediğiniz kartı.
Tamam. Hangisini alsam acaba?
Aa, Dan, hadi bir kart seç. Hadi dostum. Bütün gün zamanım yok.
Sakin ol, düşünüyorum. Ve bu kartı seçiyorum. Ha?
Aa, bu bir kader kartı.
Çok tuhaf.
Evet, neden biliyor musun? Bu işin arkasında Masquerade var.
Haklısın.
Size kendimi ve kardeşimi tanıştırayım. Ben Kenta.
Ben Kenji.
Runo değil mi? Sen de Dankuso olmalısın. Masquerade seni yenmemiz gerektiğini söyledi bize.
Maça hazır mısın?
Her zaman.
Baksana Dan, bu ikisini yenebilirim.
Ne?
Unutma, bu Masquerade'in oyunu. Ve seni izliyor. Eğer maçı yaparsan onun istediğini yapmış olacaksın.
Evet belki ama ne olacak? Bu maçtan kaçamam.
Ama kaçmalısın.
Sana değil bana meydan okudular.
İkili maç yapmaya hazır mısınız bakalım?
Ne?
İkili maç mı?
İkinize karşı ikimiz. Sayı eşit olur. Bu adil, öyle değil mi?
İkili maç. Tamam hadi yapalım. Ne zaman isterseniz başlayalım.
Bakugan! Saha açıl! Kader kartı hazır.
Geçit Hazır.
kartı hazır. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Yetenek kartı etkin! Robotalyan güçlendirmesi!
Seviyesi 380G.
Heh, ne basit bir hareket. Benim gibi ateş elementini kullanıyor.
Bir dakika Dan, bu bir tuzak olabilir.
Tuzak mı?
Strateji yap. Drago'dan hiçbir şey öğrenemedin mi?
Tabii öğrendim. Bak, Griffin'imi gönderirsem Robotalyan'la eş güce sahip oluruz demektir. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Hadi Kenji, sıra sende.
Bakugan, savaş! Ha! Bakugan, kalk! Yetenek kartı etkin. Marionet! Bak kardeşim, Marionet yetenek kartıyla istediğin Bakugan'ı istediğin maç sahasına götürebiliyorsun.
Hayır, olamaz! Hayır Griffin!
<laughs> Bakugan'ınla sihir gösterileri yapabilirsin. Harika oluyor, öyle değil mi? <laughs> Sende sıra.
Bu çok kötü bir numaraydı. Şimdi de şapkandan tavşan mı çıkaracaksın yani?
Sadece bir kart oynadılar ama Bakugan'ını kaybettin. Acaba ellerinde başka nasıl kartlar var?
Teşekkür ederim, çok yardımcı oldun.
Ha?
Sakin olun. Elinizdeki Bakuganları kullanın. Bunu yapabilirsiniz.
Sıra sende bayan.
Mantris'i çok güçlü ama zayıf bir noktası olmalı. Güç seviyesi 350 ve geçit kartı Darkus'un gücünü arttırabilir. Ve ihtiyacım olan güç de bu zaten. Öğrenmenin tek bir yolu var. Bakugan, savaş! Yetenek kartı etkin! Eos ve Darkus Kombinasyonu. Işık elementli bir Bakugan, Darkus elementli bir Bakugan'a karşı gücünü 100G arttırabilir.
Serpenoid güç seviyesi hesaplanıyor. 400G.
Bununla kurtulamazsın. Sana göstereceğim. Geçit kartı açıl. Güç düşüşü.
Güç seviyesi ayarlanıyor. 300G.
Güç düşüşü komut kartı Bakugan'ın güç seviyesi 400'den fazla olduğu zaman onun gücünü 100G düşürebilir. Eos ve Darkus kombinasyonun işe yaramadı. Ve şimdi cezanı çekeceksin. Mantris, onu sahadan gönder.
Aa! Hayır Mantris, geri gel.
Harikasın Runo. Gerçekten işini biliyorsun. Sen buna tuzak mı diyorsun yani?
Sen daha iyi bilirsin.
Yeter çocuklar.
Maç sahasında savaşın. Burada değil. Bu kadar yeter.
Kenta.
Evet kardeşim. Geçit kartı. Bakugan savaş. Aa! Bakugan kalk.
Hayır olmaz. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Saurus güç seviyesi 290G.
Böyle büyük bir riske kalkışmak istediğinden emin misin?
Evet, bekle ve gör. Ha! Şimdi sana göstereceğim sihirbaz çocuk. Bu güç arttırma yetenek kartıydı ve Saurus'un gücünü 100G arttırdı. Bu oyunda sahanın her yerinden saldırabilir.
Aa, çok güzel hareket. Tek başına mı düşündün?
Hey, izle bakalım.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Yetenek kartı etkin. Pyrus Darkus'a karşı.
Bunu daha önce hiç duymamıştım.
Bu başka bir combo yetenek kartı. Merak etme. Saurus'un orman nefesine karşı fazla bir şey yapamaz.
Güç seviyeleri ayarlanıyor. Saurus 390G.
Daha sıcak Saurus. Geçit kartı açıl. Bu bize 50G daha verecek.
Saurus güç seviyesi ayarlanıyor. 440G.
Şimdi o böceği ez. Ne oluyor? Saurus o yaratıktan daha güçlü.
Aa, olamaz. Şuna bak. Centipoid'in güç sesi artıyor.
Centipoid güç seviyesi ayarlanıyor. 460G'de sabitleşti.
Pyrus ve Darkus zıtlardır. Onları senin gibi ateş elementi Bakugan'da birlikte kullandığım zaman benim gücüm 100G artar. Bir arada güçlü olabilirler. Her şey kartlara bağlı. <laughs>
İşte ben bu maça ikili maç derim.
Evet, aynen öyle kardeşim.
Bakugan'ın işi bitti Den. Centipoid işini bitir.
Hayır! Saurus!
Saurus geri gel!
Evet.
Bakugan.
Savaşçıları devam ediyor. Maç zamanı.
Dan, kazanamazsın. Sadece bir Bakugan'ın kaldı.
Olamaz. Bir daha yenilmemeliyim. Hemen bir plan yapmak zorundayız.
Ben buldum. Bu işimizi görür. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Eos Saurus tanımlandı. Hesaplanan güç seviyesi 290G.
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Dur Kenta.
Merak etme kardeşim. Yetenek kartı etkin. Siç, işini bitir. Ateş kılıcı. Silahı al. Hadi Siç, saldır. İşlerini bitir.
Bunu yapacağını biliyordum.
Ha?
Ne?
Pekala, geçit kartı açıl. Üçlü savaş etkin. Evet, şimdi maç sahasında üçüncü bir Bakugan'a ihtiyacımız var. Dan, hazırsan sana ihtiyacımız var.
Tamam. Ne planladığını anladım. İki Bakugan'la güzel hareketler yapabiliriz değil mi?
Doğru.
Harika. Onlara gösterelim. Tamam mı Drago? Ha! Bakugan, savaş! Saldır!
Ey Siç, üstünde!
Yetenek kartı etkin!
Yükselen ejder!
Başardık Dan.
Evet.
Tebrik ederim. Bu harika bir stratejiydi bayan.
Çok güzel. Rakipleriniz bunu beklemiyordu.
Ne? Siç gitti.
Kenta, beni dinlemeliydin.
Ha?
Sen hakkını kullandın. Şimdi sıra bende. Bu kartla maç benim olacak. Geçit kartı hazır.
Aa, Kenji.
Bakugan, savaş! Ah! Bakugan, kalk!
Reaper!
Dan, sen çirkinle ilgilen, ben de diğeriyle. Bakugan savaş! Gölge yeteneği etkin.
Siege, güç seviyesi ayarlanıyor. 330G.
Gölge yeteneği çok güçlü bir kart. Maç sahasındaki diğer tüm kart yeteneklerini etkisizleştirir.
Yine kaybedeceğiz.
Bekle Kenta.
Hayır Kenji. Bakugan oynamayı sana ben öğretmiştim. Bu oyunu senden çok daha iyi biliyorum.
Kenta.
Bakugan, savaş!
Geçit kartı açıl!
İşte bu. Yetenek kartı açıl. Geri ateş. Şimdi attığın geçit kartı hiçbir işe yaramayacak.
Güç seviyesi düşüşü. Seviye ayarlanıyor. Haos Saurus 290G.
Gargonoid saldır.
Geldi, al bakalım. Yetenek kartı etkin. Saber girişi.
O ne yaptığını sanıyor? Tigrera'yı maça nasıl aldı?
Aslında Saber girişi kartı sayesinde oldu. Pekala, işlerini bitirme zamanım. Hadi!
Hayır.
Ha, inanılmaz. Harikasın Runo.
Teşekkür ederim Tigrera. O kötü Gargonoid'in işini bitirdin.
Heh, bu hiçbir şeydi. Hadi Drago, benim dövüş makinem. Hadi görelim.
Hazırım.
Bakugan, savaş! Evet, Reaper'ın orb kartının üstüne. Bakugan kalk!
Ha, Reaper'la baş edemez. Geçit kartı açıl.
Yine karşılaştık Drago.
Hain. İhanetinin cezasını çektireceğim.
Maç zamanı.
Masquerade seni kandırdı Reaper. O seni kullanıyor.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Masquerade bana istediğim her şeyi veriyor. Kendi türümü yok etmem gerekiyorsa ederim. Ve sırada sen varsın Drago. Aa evet, gücü hissedebiliyorum.
Güç seviyesi 420G.
Aa.
Seni durduracağım.
Bitir işini.
Yükselen ejder.
Ah, ona dersini ver Drago.
İşte bu.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Mantris'in güç seviyesi 350G. Bakuganımı çok dikkatli seçmeliyim. Güç seviyesi yüksek olan bir tane seçeceğim.
Runo, bekle.
Neden? Ne oldu?
Bu çok tuhaf. Kenji'nin Centroid'inin güç seviyesi 360 ve Mantris'in gücü 350'de hala.
Ah, bizi geçit kartıyla kandırmaya çalışıyorlar.
Evet. O yüzden Kenji Mantris'i oynadı. Tamam. Yetenek kartına ihtiyacımız var Runo. Sıra sende. Saurus'u oyuna al. Önce sen, sonra ben.
Anlaştık. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Hadi!
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Hadi Drago.
Yükselen ejder.
Centipoid yok edildi.
Ha? Artık bitti.
<laughs> İşte bu kadar.
Ah, hayır, hala oyundayız. Bir komut kartım var. Tek yapmam gereken bir sonraki hareketle Saurus'tan kurtulmak. Bakugan, savaş! Ah! Bakugan, kalk!
Çok kötü.
Ha?
Tüm kartlar arasından o kartı seçtin öyle mi seni acemi? Bu işi bilmiyorsun. Numaranla bizi yenemezsin.
Aa, bir dakika. Bırak da kartın ne olduğunu tahmin edeyim. Dörtlü savaş kartı olabilir mi acaba?
Hayır.
Dörtlü savaş kartıyla dört Bakugan savaşır. Maç başlayınca her takım bir Bakugan daha oynatır. Yetenek kartında Mantris'in gücünü artırıp Centipoid'le ona destek verecektin değil mi? İşe yarasaydı Drago ve Tigrera yok olacaktı. Onları kader boyutuna gönderecektin değil mi? Hadi itiraf et.
Nereden bildin bunu?
Bizimle ikili maç yapmaya o kadar hevesliydi ki dörtlü savaş kartının olduğunu hemen anladık.
Evet ama yine de kazanamayacaksınız.
Geçit kartı açıl! Dörtlü savaş!
Heh, başardık.
Ha, şimdi sadece Mantris'i yenmemiz gerekiyor. Bir gitti, bir kaldı.
<laughs>
Aa, Çaylak, komik olan ne acaba?
Bence bu kadar erken sevinmeyin. Çünkü bir kartım daha var. Ve bilin bakalım ne? Bir yetenek kartı.
Hangi kart?
Yetenek kartı etkin. İkili bıçak.
Mantris güç seviyesi 450G'ye düştü.
Ah, Dan, yükselen ejder sadece 440'a çıkarıyor. Onu yenmemiz mümkün değil.
Hayır. Kötü görünüyor ama o kadar da değil. Dörtlü savaş kartı etkinleştiğinde her şey yoluna girer. Ondan sonra onları yeneriz.
Evet ama ya etkinleşmezse?
Drago kader boyutuna gider.
Beni merak etme.
Ha?
Endişeni anlıyorum ama bu maçı kaybedemeyiz.
Ne demek istiyorsun?
Şimdi açıklayamam ama gitmem gerekiyorsa giderim. Zamanı geldiğinde ne yapman gerektiğini anlarsın.
Ha?
Kendine ve bana güven.
Drago, ben sana güveniyorum. Bunu biliyorsun. Şimdi yapmamız gerekeni yapalım.
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Başlıyoruz Drago. Ha! Bakugan kalk!
Kaldır!
Drago! Devam et!
<laughs> Bakugan'ın çok iyi savaşıyor ama bu hiçbir işe yaramayacak. Mantris'in güç seviyesi daha yüksek. Kendin bak.
Beni merak etme.
Drago! Dayan!
Zamanı geldi. Mantris, onu kader boyutuna gönder.
Hayır!
Hazır mısın Dan? Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Zamanı geldi. Bu bizim maçımız.
Dörtlü savaş etkin!
Buna inanamıyorum. Beni kandırdınız. İkiye karşı bir olmaz.
Bu da neydi böyle?
Her şey bitti. Kaybettik.
Başardık Drago.
Evet, kazandık.
Harika bir zamanlamaydı.
Ve güçlü bir takım.
Zor bir maçtı. Bir şeylere binip dinlenmeye ne dersin Runo? Sen seç.
Tamam.
Evet, tahmin edeyim Feris çarkı.
Hala hız trenine binmek istiyor musun?
Sonraki sefer de binebilirim. Şimdi biraz arkama yaslanıp şöyle rahatlamak istiyorum.
Hayır, ben istemiyorum. Ben hız trenine binmek istiyorum.
Hayatta olmaz. Bir sonraki sefer dedim sana, değil mi? Hadi gidelim. Feris çarkına gidiyoruz.
Hız treni dedim.
Feris çarkı.
Aa, yine başladılar.
Hız treni diyorum.
Feris çarkı dedim.
Bu insanları asla anlamayacağım.
Sana Feris çarkı dedim. Feris çarkına bineceğiz.
İstemiyorum artık.
Feris çarkı.
Ben neyi istersem ona bineceğiz, tamam mı?
Hız treni olmaz.
Çünkü biletler bende.
Feris çarkına bineceğiz. Runo inat etme. Feris çarkı.
Hız treni. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde şehre yeni bir Bakugan gelecek ve ayakları yerden kesilecek. Ama kısa süre sonra şehrin çok karmaşık olduğunu fark edecek. Etrafı gösteren bir arkadaşa ihtiyacı olacak. Bakugan'ı çok seven bir grup kızla tanışacak. Oyunu biraz fazla ciddiye aldıkları için küçük arkadaşımız ayakta durmakta güçlük çekecek. Bu bölümü kaçırmak istemezsiniz. Bakugan Savaşçıları'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.
Bakugan savaş! <laughs> Bakın zürafalar.